Usta Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizin için ilginç videoları bulmaya devam ediyoruz. Ve bakalım neymiş? Görelim. Evet, kablo bağlama. Evet, bunun gibi videoları daha önce değişik yöntemlerini çok yayınladık arkadaşlar sizin için. İşinize yaradıysa ne mutlu bize. Evet, değişik bağlama yöntemleri. Bakalım bu sefer nasıl bağlıyor. Gördüğünüz gibi kabloları ikiye ayırıyor. İlk önce bir tarafını birleştiriyor. Sonra en son üstüne bir düğüm daha atıyor. Ve pense yardımıyla da sıkıştırıyor. Sıkı olsun diye. Uç tarafını da düzeltti ve bağlantıyı bitirmiş oldu. Bakalım. Evet. Çok telli kabloları ikiye ayırdı. İlk önce ilk bağlantısını yapıyor. Sonra ikinci bağlantıya geçiyor. Arkadaşlar, bu tür bağlantı yöntemleri işe yarar mı? Sağlamlık konusunda işe yarar mı? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Yoksa bu kadar uğraşmaya gerek var mı yok mudur? Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Düz bağlasak nasıl olur? Evet, gördüğünüz gibi sağlam olmuş. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.